Oo, slime dolu bir tuvalet. Wow, hayır. Lollipop'um tuvaleti boyladı. Onu oradan almalıyım. Çok iğrenç. Aa, elim sıkıştı. Sanırım beni içine çekiyor. Wednesday, bana yardım et. Sanırım tuvalet Enid'i yutuyor. Oo, yine mi aynı şey? Buraya gel. Çek. Aa, aa. Tuvalet Wednesday'i de yuttu. Onlara ne olacak dersiniz? Hazır olun hanımlar. Pembe ve siyah için yemek yeme düellosu başlıyor. Vay canına, şu taşıyıcı banda bakın. Bir kaktüs mü? Oh. Ha? Taşıyıcı bant üzerinde kaktüsler varken durdu. Kaktüsü yememiz gerekiyor değil mi? Oh. Çok aptalsın. <laughs> Eğer yemeyeceksek ne yapmamız gerekiyor bu kaktüslerle? Bir bakalım. Çok tuhaf. Aa, sanırım önce tüm dikenlerini çıkarmamız gerekiyor. Tek tek. Hey! Sonra kaktüsün saçını bir güzel keseceğiz. Ups, her yer battı. Dikkatli olur musun biraz? Şimdi kaktüsümü yiyebilirim. Çilek sosu var içinde. Ne? Bu çok lezzetli. Daha çok istiyorum. Oo, gerçekten çok harika. Peki ya ben? Tink, benim için bir şey yapmanı istiyorum. Burada bekle, tamam mı? Oo, Tink tıraş makinesini aldı. Paket Wednesday'e teslim edildi. Eğlence şimdi başlıyor. Ha, bu ses de ne? Barbie'me ne yapıyorsun? Hayır, saçlarını kesme. Şimdi bir de iğne yapalım. Hayır, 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 hayır Barbie. Sakin ol. Sadece kaktüsün içinden çikolatayı çıkarıyorum. Oh, Barbie'm artık güvende, seni canavar. Bu bitter çikolata harika bir şey. Bayıldım. Vay canına, yumurta ve spagetti. 2 tane yumurta. Sadece bir yumurta mı? Afiyet olsun. İlk önce pembe yumurtaları tadacağım. Wow! Olamaz, yumurta doğrudan tuvaleti boyladı. Ups, olsun. Neyse ki bir tane daha var. Lütfen kıpırdama. Evet, bu yumurtayı sevimli bir kalıba koyacağım. Yapması çok kolay. Sadece kalıbı açın, yumurtayı içine koyun ve bastırın. Şimdi farklı ve eğlenceli şekillerde yumurtalarım oldu. Vay canına. Yumurtalar sevimli bir şekildeyken daha lezzetli.
Ve benimki sadece düz, öyle mi? Keşke daha güzel bir yumurtam olsaydı. Dilersen senin de olur. Bir oyun hamuru aleti mi? Aa, anladım. İçine yumurtayı koyarak kendime yumurta şeritleri yapabilirim. Biraz saç tıraşı yapacağım. Sonra yumurta şeritlerini spagettinin üzerine yerleştireceğim. Ne? Bundan daha iyi bir süsleme yapamayacağına eminim. Merhaba Bay Flamingo. Yemek yeme zamanı. Ben de ona biraz çikolata vermek istiyorum. Evet, hepsini ye. Hızlı bir sindirim sistemi var. Vay, burada ne var acaba? Klozet şeklinde şekerlemeler mi? Klozet? Ha? Bu klozetler de ne böyle? Oo, bir lollipop. Belki onu vişne şurubuna batırıp sonra da çilekli süslemelere bulayabilirim. İşte başlıyoruz. Çok lezzetli. Bayıldım. Ben de bir lollipop istiyorum. Benim de bir klozetim var ama lollipopum yok. Ve bu da ne? Bekle, bu bir çikolata. Şuna bak. İğrenç. Neden onu yiyorsun? Denemeden asla ne olduğunu bilemeyeceksin. Çok güzel. İğrenç. Sanırım kusacağım. Bu nedir? Siyah bir hubba bubba mı? Harika. Aman Allah'ım. Wow. Bir meteor muydu o? <laughs> Aa, devasa bir hubba bubba. Vay canına, çok büyük. Bu sonsuza dek yeter. Wednesday biraz kıskandı gibi. Neden Enid'in hubba bubbası çok büyük ama Wednesday'inki küçük ve sıradan? Bekle, bir fikrim var. Hey, en büyük baloncuk şişirme için meydan okumaya var mısın? Varım. Seni yeneceğim. Acele etmene gerek yok. Tadını çıkartıyorum. Kaybedeceksin. Wednesday önde gibi duruyor. Enid bir baloncuk çıkarmakta bile zorlanıyor. Aha, Wednesday gizlice pompayla şişiriyormuş. Enid, harika iş çıkarıyorsun ama Wednesday hile yapıyor. Seni cezalandırmak zorundayım. Ayna kalkanı. Baloncuğum. Ha? Patlattın. Bunun olmaması gerekiyordu. Üzgünüm. Planlandığı gibi gitmedi. Bu turda kazanan yok gibi görünüyor. Oo, iki gizemli kutu. Wow, büyük olanı ben alacağım. Hayır, büyük olan benim. Oh!
Hatta şimdi kutumu açacağım. Siyah bir kek lollipopumu. İğrenç. Çok ekşi. Yeşil mi? Oo, kahretsin. Uyarı etiketini görmemiştim. Sorun yok. Tadı çok lezzetli sadece. Vay canına, bir kek lollipop'tan çok daha fazlası var. Bir kutu dolusu kek lollipop. Bu harika lollipop yağmuru. Bende neden sadece bir tane var? Bunları nasıl yemeliyim? Bant, tada! Parmak kek lollipopları. Yeni tırnaklarıma bakın. Olamaz. Parmaklarımdan yemek çok daha eğlenceli. Ben zaten kek lollipopu sevmem. Kapağı önce ben kaldıracağım. Ne üzgün bir ananas. Çünkü sırtında kocaman bir sivilce var. Çok yumuşak. Operasyon zamanı. Şimdi en sevdiğim kısım. Delme işlemi. Aman Allah'ım. Şimdi patlatma zamanı. İğrenç, çok yapışkan. Hadi sivilceyi temizleyip sana bir bandaj yapalım. İşte oldu. Ananas şimdi mutlu. Aa, ne kadar da tatlısın sen. <laughs> Şimdi seni yeme vakti. Evet. Geri alıyorum. Çok sulu. <laughs> Tamam, kapağı açma vakti bende. Bir ejder meyvesi. Vay canına, hadi ikiye bölelim. Ne? İçi pembe değil mi? Oo, buldum. Burada pembe bir Coca-Cola var. Şırıngayla biraz alıp ejder meyvesine enjekte edeceğim. Pembe oldu bile. Üzerine pembe simler ekleyeceğim. <laughs> Çok fazla sim döktüm. Hey, ağzını kapat. Affedersin. <laughs> Balonun içinde ne olabilir acaba? Siyah bir dondurma, bayılırım. İnanamıyorum. Tadı kömür gibi. Tam benim sevdiğim gibi. Canavar. Ne canavarı? <laughs> Neyse, daha önemli konulara geçelim o zaman. Ha? Bu pişmemiş et de neyin nesi böyle? Ne kadar kötü. <laughs> O da ne öyle? İğrenç.
Bu işe yaramaz. Oo, selam şef. Bu etin iyice pişmesini istiyorum.
Oo, dur bir dakika. İyi yakaladım. Endişelenme. Mükemmel bir şekilde pişireceğim. Kokusu harika. İyi pişmiş bir biftek, şık bir mum ışığı ve bir bardak içecek. Afiyet olsun.
Gerçekten de iyi pişmiş. Birilerinin tavuğu kümesten mi kaçmış? Aa, dikkat et! Bu tavuk kinder yumurta mı yumurtluyor? Ve iki kızı da şaşkınlık içinde bırakıp gidiyor. Oh, yumurtayı kapağın altına koyup sallasam ne olur? Dev bir kinder yumurtaya dönüştü. Elini yumurtamdan çek. Bu benim. Tam sarılmalık. Aa, buldum. Ben de aynısını kendi yumurtama yapacağım. Salla salla salla. Büyüdü. Ama hala seninkinden daha küçük. Neyse, yumurta yumurtadır. Bir bakalım içinde ne varmış. Vay, pembe bir yumurta. Siyah bir yumurta. Çikolata. Aa, evet, çok tatlı. Taş gibi sert. Buldum. Onu bir çekiçle kıracağım. Evet. Göz şeklinde jelibon mu? İnanamıyorum. Evet, hepsi benim. Oley! Aa! Korkak kedi. <laughs> Neredeyse kalbim duracaktı. Yumurta kırma sırası bende. Hiya! Ne var içinde? Oreo kurabiyeleri ve çikolata sosu. Bu mükemmel. Hepsini içmek istiyorum. İkisinin de kinder yumurtalarından memnun olduğunu görmek çok güzel. Çok lezzetli.